Merhaba, günaydın. Bugün günlerden 1 Ekim Cumartesi, saat 7'ye gelmek üzere. Uyanmak istemediğim için pişman olduğum bir karar için hazırlanacağız şimdi. Pendik'e gideceğim. Çünkü bir eğitime katılacağım. Yorucu bir iş haftasının ardından cumartesi günü kendime bunu yaptığım için birazcık öfkeliyim şu an. Çünkü uyanmak istemiyorum. Eğitime gitmeyip de ne yapacağımı düşündüm. Gitmek mantıklı geldi. Parasını ödedim. <laughs> O yüzden gitmek zorundayım. Hemen hazırlanalım çünkü 2 saat kadar bir yolumuz var maalesef. Hayatımın ilk iş yemeğine ve şirketler arası toplantısına, fiziksel toplantısına gittim. O yüzden ekstra resmi giyindim. Bugün şahsım adına spor olan bir şeyler giymek istedim. Ne yapacağımızdan bahsedeyim. Bugün söylediğim gibi Pendik'e gidiyoruz. Eğitimimiz var. Gıda laboratuvarı ve mikrobiyoloji eğitimi gibi bir şey. Birazcık kendime geldim fark ettiyseniz <laughs> yüzümü yıkadıktan sonra. Teori ders mikrobiyolojiye ilişkin. Tabii ki biyolog olduğum için gördüm fakat pandemiye denk geldi. Asıl amaç zaten teorik kısmı değil, büyük ihtimalle biliyorumdur. Asıl laboratuvar kısmı benim için önemli. Parayı bana laboratuvar <laughs> verdirdi. Anlayacağınız. Eğitim kapsamında koyun kanından agarlı besiyeri hazırlayacağız. Salmonella ekeceğiz ve sonra ishal olup hayatımıza devam edeceğiz. Ardından kanlı agardan sonuç değerlendirme yapacakmışız. PCR ile benim için iyi olacağını düşünüyorum çünkü mikrobiyoloji laboratuvarı eğitimim pandemiye denk geldi. Daha önce besiyeri hazırladım, bakteri ektim, oradan bakteri kaldırdım. Genetik mühendisliği dersi kapsamında yapmıştım. Benim aklıma çabuk yazılıyor böyle laboratuvarla alakalı şeyler. Bir tekrar görmek, tekrar denemenin bana iyi <laughs> geleceğini düşünüyorum pekişme açısından. Ve laboratuvara gitmeyi çok özledim. Tabii bir de işin içinde benim bağımlısı olduğum sertifika var. Sertifika varsa ben de varım arkadaşlar. Deli gibi sertifikam var benim. Elime su döktürmem. Kaşlarımızı düzeltelim. <laughs> İş kremi sürelim. Bunu sürdükten sonra ruhu döneceğim, haberiniz olsun. Hadi laboratuvara.
Merhaba. Tam pijamalarımı üstüme çekiyordum ki gördüğünüz gibi birazcık gün hakkında konuşalım ve günün kritiğini yapalım. Sabahın köründe kalktık. Biraz söylene söylene ardından neler yaptığımızı gördüğünüz, çok uzatmak istemiyorum. Laboratuvar kısımlarını da koydum. Laboratuvarda ve eğitimde neler yaptık onlardan bahsetmek istiyorum hemen. Varacağımı düşündüğümden erken bir saatte karşıya geçmiş oldum. Bir şeyler atıştırdım, kahve aldım vesaire. Önce teorik bir eğitim veriyorlar. Gittiğim yerin adı Medicoa. Size de tavsiye ederim. Gerçekten çok tatlı bir ortam var ve eğitimde faydalı oluyor. Uzun süredir laboratuvara girmiyordum. Bir şeyler öğrenirim belki diye ve öğrendiğimin, bu konuyu bildiğimin tescillenmesi adına gittim. Çok da güzel geçti, çok keyifli geçti. Teorik eğitimde mikrobiyolojiden bahsettiler. Salmonella Shigella'dan bahsettiler birazcık. Besiyeri nasıl hazırlanır, PCR nasıl yapılır vesaire bir sürü şeyden bahsedildi. Yalnız birinci sınıf öğrencileri ya da işte bir tane çocuk vardı mesela hazırlıktan. Genel olarak onlar gelmiş. Dolayısıyla biraz süreç yavaş ilerlemiş oldu. Çünkü doğal olarak pratikleri yok ve bilmiyorlar. Ben de kendimi ilk defa büyük hissettim. Ablaları gibi hissettim <laughs> yanlarında. Çünkü benim Okulum bitti, çalışıyorum vesaire. Laboratuvarda öncelikle koyun kanıyla besi yeri hazırladık. Ardından salmonella shigella ektik. Koloni çoğalması için bir gece inkübe olması lazım. Daha önceden onlar hazırlık yapmış. Hazır ettikleri kolonilerden bakteri topladık ve real time PCR ile bakteri türünü belirlemiş olduk. Böyle bir eğitimdi. Sadece PCR kısmını çekebildim size. Çünkü insanları rahatsız etmek istemedim. Daha önce robotik DNA izolasyonu için gittiğim bir eğitimde tanıdığım iki kişi daha vardı. Kişilerden birinden rica ettim beni çekmesini. Sağ olsun o da kabul etti. Ama yalnızca PCR kısmını çektim. İnsanları dediğim gibi çok rahatsız etmek istemedim. Ve kız yakın arkadaşım vesaire olmadığı için çok nazımı geçirmek istemedim kendisine. Böyle çok güzel bir gündü. Bir de bir tane kitap bitirdim. Dostoyevski'nin Ev Sahibisi. Şu an hakkında konuşmayacağım çünkü bu bir vlogda. Benim için günün en eğlenceli ve en iyi hissettiren vakitlerine değinmek istiyorum. Medicoa'ya daha önce eğitime gitmiştim. Oradaki ekip hem Medicoa'nın sahibi hem de daha önce eğitimden tanıdığım iki kişi daha orada bulunuyordu. Eğitim başlamadan önce kendimizi tanıtmamız, kendimiz hakkında konuşmamızı istediler. Önce sözü ben aldım. Kendimden neler yaptığımdan ve neler yapmak istediğimden bahsettim çok azıcık. Bana ve ekibe şunu söyledi Medicoa'nın sahibi. Birkaç ay önceki Gizem'le şu anki Gizem arasında ne kadar büyük bir uçurum olduğunu farkında mısınız? Gizem sen de farkında mısın dedi. Şu an çok daha ayakları yere basar bir biçimde konuşuyorsun. Enerjik ve mutlu gözüküyorsun. Bambaşka bir insan var şu an karşımda dedi ve alkış hak ediyorsun dedi ve herkes beni alkışladı. Teşekkür ediyorum. Ve tabii ki çok mutlu oldum. Alkışlanmamın yanı sıra ben kendimi güncel tutmaya çalışıyorum sürekli. Böyle bir şey duymak hakikaten benim için çok kıymetli ve önemliydi. Çünkü hep ileriye gitmeye çalışıyorum ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Kötü hissediyorsam da bir an evvel bertaraf etmeye ve iyi hissetmeye çalışıyorum. Ve ben de öncekine kıyasla birkaç ay içinde geçirdiğim değişimi hakikaten mutlulukla izliyorum. Ama hem kendi çevrem hem de kendim sürekli kendimle muhatap olduğum için dışarıdan birkaç ayda bir bir araya geldiğim insanların bunu söylemesi benim için gerçekten çok önemliydi. Çok daha enerjik, neşeli ve atılgan olduğumuz kafa yapısı olarak da değiştiğimi söylediler. Ben önceki halimden de memnundum ama bu memnuniyet hiçbir zaman benim ilerlememe ket vurmuyordu. Ama gerçekten şu an hayatta farklı şeylerden bahsediyorum. Bakış açım çok değişti. Davranışlarım değişti. Ben değiştim, büyüdüm. Tabii bu değişim içinde oluyor olmam ve öteye gidiyor olmam ve insanların da bunu söylemiş olması tabii ki yerimde saymama delalet etmeyecek. Devam edeceğim ve bunları duyuyor olmak da gerçekten çok güzeldi. Buradan çok teşekkür ediyorum. Laboratuvarda bizi asiste eden kişiler bir biyoteknoloji şirketinden monkeypox tespit kitleri hakkında konuştuk onlarla. Biyomühendis bir arkadaş var. Uzun uzun sohbet etme şansım oldu. O da örneğin Turkovac'ın üretim sürecinde çalışmış. Şu anda da bir ilaç şirketinde çalışıyor vesaire. Benim için süper ufuk açıcı olmadı. Tabii bu benimle alakalı bir şey ama hem sosyalleşmiş oldum, kaliteli sohbet etmiş oldum hem de kendime ilişkin bir şeyin çevre tarafından da fark edildiğini gördüm. Bunların hepsi beni mutlu etti ve gaza getirdi, heyecanlandırdı.
Benim günüm böyleydi. Yarın izlemeye devam edersiniz. Bugün için hoşçakalın. Ben birazcık Sims oynayacağım. Bu kadar yorgunluğun üstüne hak ettiğimi düşünüyorum. Merhabalar, 2 Ekim Pazar gününe hoş geldiniz. Bugün hava şahane. Şahaneden kastım dışarıda inanılmaz bir yağmur var. Yağmur seslerine uyandım. Alarmım da vardı ama <laughs> kendisine göz yumdum ve yağmurun sesiyle uyandım. Girdim, duştan çıktıktan sonra saçımı kuruturken ruhun tutkularını okumaya başladım. Az önce de markete gittim. Sanırım kendime pankek yapacağım. Hızlıca kahvaltımı ettim. Arkadaşımla konuştum. Şimdi Osman Bey'e gidiyorum. Akşama da Osman Bey'den Kadıköy'e geçeceğim. Kadıköy'de Böyle Buyurdu Zerdüşt tiyatrosunu izlemeye gideceğim. Çok merak ediyorum nasıl uyarladılar bir felsefe kitabını bir tiyatroya. O yüzden birazcık şık giyindim. Hemen ne giydiğimi göstereyim ve sonra artık yola koyulalım. Çünkü vaktimiz gidiyor. Kare yaka bir elbise giydim. Böyle çok koyu lacivert siyahımsı bir renkte. Altına da şöyle çizmeler. Saçlarım tam kurumadığı için böyle şapka takarım diye düşündüm. Bakalım. Gidebiliriz. Hemen. Evet, saatlerin ardından tekrar merhaba. En son saat 1.30-2 arasında sizinle görüşmüştüm. Bayağı bir oluyor. Nişantaşı'na gittim, Osman Bey'e gittim. En yakın arkadaşımla Cup of Joy diye bir kafede buluştuk. Birer kahve içtik, birkaç yer gezdik. Ardından ben hemen tiyatroya yetiştim. En yakın arkadaşım İlayda pek tiyatro havasında olmadığını <laughs> söyledi. O yüzden tek başıma gittim. Harika bir oyundu. Birazdan hakkında konuşacağım. Üstümü başımı değiştirirken. Hatta gelin şimdi konuşalım. Evet, şimdi birazcık günün kritiğini yapalım. Telefonum elbette yanımdaydı fakat görüntü almayı tercih etmedim. Ve bazen de aklıma gelmedi. Uzun süredir, yani uzun süreden kastım 5 gündür falan <laughs> İlayda ile görüşmüyorduk. Birbirimizi özlemişiz. Sohbetimiz, koyu vaktimiz kısıtlıydı ben tiyatroya gideceğim için. Ardından işte tiyatroya gittim. Birazcık olaylı oldu gidişim. Çünkü otobüse bindim ve otobüs şoförü bir anda inmemizi istedi hepimizin. Ve biz de indik. Ardından hemen taksi çağırmak zorunda kaldım. Çünkü çok az kalmıştı. İyi ki de çağırmışım bu arada. Yetişmem mümkün değildi öbür türlü. Güzel film gibi bir hafta sonuydu genel olarak. Hatta cuma gününden itibaren bahsedeceğim. Önce oyuna gelelim. Geriye doğru geçelim. Ben çıkmadan önce söylediğim üzere Böyle Buyurdu Zerdüşt oyununa gittim. Alt kat sanatta Kadıköy'de. Adı üstünde gerçekten alt kattaymış. O ismi koymalarının bir sebebi varmış. Bodrum katında bir yer. Bulması oldukça kolay. Dilo Bar'dan sonra yukarı çıkınca köstebek mağazası var. Böyle yukarı doğru yokuş yukarı çıktığınızda onun hemen yanında bir mağaza daha var. Onun içinde aşağıya indiğinizde ulaşıyorsunuz. Küçücük bir tiyatro salonu. Tiyatro salonu demeye bin şahit. 1+1 evimin oturma odası kadar. Hatta daha küçük diyebilirim. O yüzden benim için oldukça ilginç bir deneyimdi. Sahnenin tam önündeki sandalyeye oturdum. Bu daha da ilginç hale getirdi. Çünkü bir ara oyuncuyla aramda Gerçekten bir santim vardı. Hiç bu kadar kendi oynayışlarım hariç sahnenin dibinde olmamıştım. Oyunculara sahneye bu kadar yakın olmak güzel ve ilginç bir deneyimdi. Onun dışında ilk başta bir modern sanat eseri olduğu için elbette hafiften bir sorguladım orada ne yaptığımı. Çünkü modern sanatla benim çok yıldızım barışmıyor. Ama sonra Böyle Buyurdu Zerdüşt üzerine yazılmış bir tiyatro oyunu olduğu için, ki zaten beni iten şey buydu. Bugün benim evime yürüme mesafesine 30 dakikada başka bir oyun daha vardı. Molière'in Cimri oyunu. O oyunu daha önce okumuştum. Ona kıyasla buna gitmek bana çok daha güzel geldi. Bir de bu 6'daydı. Molière'in Cimri oyunu 9'daydı. O yüzden ben de 6'da izleyip 7'de çıkmayı tercih ettim. 70 dakika sürüyor bu arada. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Dediğim gibi bazı kısımları sorguladığım oldu. Çünkü absürt geliyor insana ve sahne olmadığı için, bir odanın içinde olduğunuz için de iyice tuhaf, ürpertici bir yanı da vardı. Bunların yanı sıra ya da beraberinde beni çok etkiledi. Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü okuyalı ben bayağı oluyor. Lisede okudum diye hatırlıyorum. Dolayısıyla kitaba dair çok büyük bir hafızam yok şu an için. Ama tiyatro oyunuyla beraber değinilen noktalar beni hakikaten çok etkiledi. Zaten sanata karşı genel bir Stendhal etkisini vücudumda hisseden bir insanım. Gözüm dolu dolu izledim, hatta ağladım. Hüzünlü olduğundan değil, beni çok etkilediğinden, sanatın gerçekten beni hapseden bir yönü var. Her seferinde bu bir mimari bir eser de olsa, bir sahne sanatına ait de olsa, görsel bir çalışma da olsa beni gerçekten gözyaşlarına boğabiliyor. Bu açıdan çok etkileyiciydi ve Buhranı Terk Etmek adlı videomu izlerseniz ya da izlediyseniz bir geçiş sürecinde olduğum, benliğimi inşa etmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Dolayısıyla Böyle Buyurdu Zerdüşt Tiyatrosu'nda değinilen cümleler ve bireyin kendi düşünceleriyle savaşı ve toplumdan ayrışmaya çalışması vesaire beni gerçekten çok etkiledi. Duymam gereken, belki de duymak istemediğim şeyleri duydum. Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü tekrar okumaya karar verdim. Eğer siz de gitmeyi düşünürseniz Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü okumadan gidemeyeceğiniz, Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü ikinci kez okumadan da çıkamayacağınız bir tiyatroydu. Şahsım adına tavsiye ettiğim bir oyun oldu. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum çünkü dediğim gibi Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü okuyalı çok oldu. Ama Zerdüşt'ün cümlelerini tekrar duymak ve o akışı görmek gerçekten bana iyi geldi ve beni sarstı. Tiyatrodan çıktıktan sonra zaten dayak yemiş gibiydim ve gözlerim dolu dolu yoluma devam ettim düşünceli bir biçimde. Ardından file girdim. Bir de bir şeyler içtim. Çıktım. Feribota giderken ellerimin mor oluşunu açıklayan bir şey aldım. Kendime lavantalar aldım. Bu arada çok sinematik durduk. Şunları da şöyle koyayım.
<laughs> Sonra yine feribota giderken birazcık vakit vardı ve Kadıköy sahil tarafta sokak müzisyenleri gördüm. Çaldıkları şarkı da tam çalması gerektikleri şarkıydı. Benim için hakikaten şu anda da bozulmasından korkuyorum. Çünkü saat henüz erken. Bugün cuma günü, cumartesi günü hepsi beraber gerçekten çok sinematik, çok etkileyici ve çok güzel günlerdi. Dediğim gibi tam anında çalması gerektikleri müzikleri çaldılar ve etraflarında da herhalde 5 metre yarıçapında bir çember oluşturulmuştu insanlar tarafından. 5 metre yarıçaplık çemberin içinden geçtim. Sokak müzisyenlerine elimde lavantalardan alan parayı verdim ve o çemberi diğer taraftan yarıp geçtim. Ve bu da benim için gerçekten etkileyici bir andı. Çok keyif aldığım bir andı. Keşke bunları çekebilseydim ama o zaman anın büyüsünü o kadar hissedebilir miydim bilmiyorum. Ve tabii henüz toplum içinde çekim yapmaya alışmış değilim. Neyse sonra Beşiktaş'a geldim feribotla. Çok güzeldi. Tiyatrodan çıkmış ve bugün de Ruhun Tutkuları kitabına başlamış halde. Hem kendimi hem hayatımı hem inşa etmeye çalıştığım benliğimi düşünerek güzel bir yolculuk geçirdim. Botlardan dolayı biraz ayağım acıdı bu arada. <laughs> Güzeldi. Önceki günde tabii onları izlediniz. Laboratuvara gittim. Yeni şeyler öğrendim. Bir eğitimden geçtim. Şunları indireyim çünkü kokuları artık beni uyutacak. Az önce bıraktığım lavantalarda ellerimin mor olmasını açıklıyor. Bu kadar koyu bir renk verdiklerini, hatta renk verdiklerini bilmiyordum. Dün de laboratuvardan çıktım. Benim için gerçekten keyifli bir eğitim, keyifli bir gündü. Söylemiş olmam lazım. Hayatımda ilk defa bir iş yemeğine gittim. Onun ardından medikal bir toplantıya girdik. Ve yeni bir ilaç projesi için bir doktordan eğitim aldık. Çok keyifliydi gerçekten. Yediğimiz yemek şahaneydi. Banyondaki Sushiko'yu tercih etmişler. İyi ki gitmişiz. Dün gece rüyama bile girdi. Senelerdir Sushiko'ya gitmiyordum. Ve balık ürünleriyle de senelerdir aram bozuktu. 6 ay önce falan tekrar balık yemeye başladım ve neredeyse her gün yiyorum. Sushiko'da da ne var ne yok yedim. Patlıcan kızartması, karides, dana eti, 3-4 çeşit sushi, nereltiso tavuk. Yani ne söyledilerse arsız gibi hepsinden yedim. Ondan sonra kahvemi içerken de bir şey ister misiniz diye <laughs> sorduklarında bir de mochi söyledim. Mochi yemeği çok özlemişim. Senelerdir yemiyordum. Hayatımda ilk defa mochi'yi küçük bir yaşta bir çalışma süreci boyunca abim benim Tayvan'a gitmişti. Ve Tayvan'dan bir çeşit mochi getirmişti. Mochi'yi hem çok beğendim. Lavantalıydı sanırım. Hem de benim için çok kıymetliydi. Çünkü gözümün önündeydi. Ona ulaşmak istiyordum, <laughs> yemek istiyordum. Ama çok çok uzaktan geldiği için benim için gerçekten tam bir işkenceydi. Mochileri yemek istiyordum ama yiyemiyordum da. <laughs> Her neyse hayatımda mochi ile tanışmam böyle oluyor benim. Sushiko'daki mochi'ye de bayıldım. Yuzulu söyledim ben. Yanına çilek de koymuşlar. Yanında bir de espresso içtim.
Çok güzeldi. Yani gece rüyama girdi. İlk defa başka bir şirkete gittim, yemek yedim. Anlayacağınız totalde hafta sonu benim için süper geçti. Şimdi bu kadar tantana ve varoluşsal kriz yeter. Ben gideceğim, kendime salçalı makarna yapacağım. Bir de yarın için mercimek kaynatacağım. Ben artık toparlanayım.